Merhaba arkadaşlar, bugün bu oyunda para buluyoruz. Paraları saklamışlar, onları bulacağız dostum. Paraları bularak level atlıyoruz ve en son otuz altı levelden sonra da oyun bitiyor dostum. Daha önce bunun değişik versiyonlarını oynamıştım. Bunda para buluyoruz dostum. Bu ilk bölümde böyle dandik dandik yerlere yapıyorlar paraları. Gördüğünüz gibi kolay kolay yerlere buraya üç tane bulmamız gerekiyor. Çünkü bu zor mod. Zor modda üç tane buluyoruz. Niye burada hiçbir şey yok lan? Ve burada hiç para yok dostum ikincisinde. Bak nerelere saklamış parayı. Birinci parayı bulduk. İkinci parayı buraya saklamış. Ve üçüncü parayı da buraya saklamış. Başka yer kalmıyor zaten. Dostum üç tane üç tane para bulmak da zormuş ya. Kasıyor biraz. Aa, yine oralara saklamış bak. Dayı yapma böyle ya. Şunları kenarlara koyma, başka yerlere koy. Bak nereye sokmuş. iki. Son bir para, o da burada üç. Dostum üç para da zor oluyormuş ya. Atla bakalım. Evet, birinci parayı bulduk. Ve ikinci parayı bulduk. Ve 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 yok ortalıkta. Üçüncü para yok. Şu bulutlardan gözükmüyor mu acaba? Lan nerede bu para? Şimdi uzaktan bakacağım. Abi bulutların içinde mi yoksa? Nerede lan bu para? Üçüncü parayı koymuyormuş. Gir bakalım içeride mi yoksa? Oğlum git. Bir Robux'ta şey satın alacak bize. Nerede lan bu para? Para mara yok oğlum. Ya git lan. Almayacağım diyorum. Almayacağım diyorum. Tekrar tekrar turut turut gösterip duruyor. Nerede lan bu para? Kaktüslerin üstünde işte, şurada kaktüsün altına koymuş. Abi en sonunda buldum. Böyle böyle bitirebileceğiz mi oyunu ya? Saatlerce sürecek oğlum bu. Al birinci parayı şuraya saklamış. Gördüğünüz gibi birinci para. İkinci parayı göremiyorum. İkinci parayı gördüm. Hep şu yana koyuyor. Al. Üçüncü para nerede şimdi? Abi almak istemiyorum. Defol git. Robux'um da yok zaten. Sen bana para nerede onu söyle. Evet, son parayı Son parayı bulacağız artık. Ağaçların birindedir. Ah. Bulunmuş parayı gördüm, gaza geldim. Şöyle biraz uzaklaşalım ya. Ha bulduk. Son parayı da bulduk. Tamam, geçtik onda. Evet, sıra buna geldi dostum. Bakıyoruz. Birinci para. İkinci parayı yana yapıştırdı. O da kalenin arkasındaymış. Sonra bir parayı da yana yapıştırmıştır abi. Dedim sana, yana yapıştırmış. Tamam, yanları dolaşmak zorundayım. Temiz. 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 Almak istemiyorum. Almak istemiyorum. Şunu söyleyip durma bana. Bin defa söyleyince alacak değilim yani. Fikrimi değiştirmiyorum. Hayır lan, istemiyorum. Sen bin defa söyleyince ben fikir değiştirmiyorum dostum. Şuradan bir çay içelim. Lan nereye koydun sen bu paraları? Şeyleri, evet paraları. Birisi burada. Kaçıncıyı buluyoruz şu an? Her neyse bulacağız işte. Hepsini kutulara koyamaz. Ya istemiyorum dayı. Ha birisi burada. Son bir tane kaldı. Son bir taneyi de yana koyacaktın işte, alacaktım ben. Nerede bu be? Abi ne çok zaman kaybediyoruz daha. yedideyiz ya. Bunların içindedir bir daha, delirtir beni ya. İçleri de gözükmüyor ki abicim bundan. Vallahi gözükmüyor. Son parayı nereye soktun lan? Çabuk söyle bana. Ben delirmeden söyle son paranın nerede olduğunu. Delirirsem kötü olur. Bir çay daha içeceğim bakalım. Dostum müziği kapatmak sonradan aklıma geldi. Almayacağım kardeşim onu. Hadi açayım ya. Zaman geçmiyor bu türlü. Abi bunların etrafına bir yere koymadıysan nereye koydun bu parayı sen ya?
Nerede bu para? Görebileniniz var mı diyeceğim şimdi. Öyle diyelim çünkü bulamadık son parayı. Abi kesin içerilerde şunların şunların yanlarını bir yere yapıştırdım. Almak istemiyorum dayı. Bilemeden girdik ona. Nereye yapıştırdın lan? Nerede lan bu para? Hiçbir yerde yok. İnanmıyorum ya. yedinci bölümde takılı kaldık. Aa burada. Ya senin parayı koyacağın yere ben. Abi üç tane de zor oluyormuş ya. üç tane de zormuş ya. Ha, birinci para orada ama birinci önemli değil. İkinci, üçüncü nerede? Evet, bir paranı aldık senin. Alsana şunu. Evet, bir para. Aa, ikinci paranı da aldık. Onu da görün. İkinci paran da burada işte. İstemiyorum. Atlasana aşağı kardeşim. Şuradan atla öf. Bakıyoruz hızlıca. Al, o da burada. Hadi gittik oradan. Bunların çatısına mı koydun lan? Ben bir çatıya çıkayım da. Çatıda matıda da değil lan. Ne yaptınız lan paraları? Birisi burada. İkincisi burada. La üçüncüsü nerede? Ne sen almayacağım. Durup durup bana al deyip durma. Yok işte yok. Üçüncüsü yok. Üçüncüsünü bulamıyoruz. Nerede lan bu üçüncü? Vallahi yok ya. Şunun tepesine çıkacağım şimdi. İstemiyorum kardeşim, almak istemiyorum, anladın mı? Ha, bunu da buldum. Tamam dostum, hepsini bulduk. Birincisi burada.
İkincisi nerede lan? İkincisi burada. Üçüncüsü burada. Çay içiyorum. Birincisini buldum. Birincisi şurada. Ay. Mecburen şuradan dışarı bak. Ay! Bakınayım derken uçtum aşağı be. Bakınayım derken uçtum ya. Ya ikincisi burada. Abi dur ya, kamerayla göremiyorum orayı ya. Ver şunu. Sonuncu kaldı. İstemiyorum, almayacağım kardeşim. Aa, sonuncuyu da bulduk. Şuradan nasıl tıklayacağız ona ya? Hadi tıkla. Evet, yeni bir yer. Birincisini bulduk. Birincisini bulduk. İkincisi çatıdadır. Neden yok? Çatıda matıda yok lan. Tavuk işareti gösteriyor şu taraf. Oraya gittik, aldık onu. Onu aldık dostum. Aldım onu, aldım aldım. Başka birine ok işareti koysana. Saman balyaları. Ha, birisi burada. iki. üç nerede? Evet, iki kolay da üç nerede? üç. Ha, o da burada. Tamam, orayı da geçtik. Geldik on üçe. on üçe. Birisi arabanın üstünde. bir. İkincisi burada. iki. Ve üç. üç kaldı sadece. üç de burada. Evet. Şimdi geldik. Evet, şimdi geldik satrança. Anam, iki tanesini birden bulduk. Bir. İstemiyorum kardeşim admin şeyi falan. İstemiyorum, tamam mı? Robux'um yok. Evet, sonuncusu da burada. Evet, geldik futbol sahasına. Futbol sahasında bildiğiniz gibi şunların arkalarını yapıştırabilir o. Evet. Başka da bir şey yok zaten. Bir tanesi burada yapıştırmış. İkincisi kalenin arkasında. Üçüncüyü nereye yapıştırdın lan lavuk? Nereye yapıştırdın onu?
Nerede lan? Ha burada buldum onu da. Tamam oradan da işte. Anam en berbat yer. Burada üç tane bulmam imkansız benim. Buldum lan bir tanesini. Burada üç tane bulmam imkansız. İmkansız. Abi imkansızı başaracağız. Anam ikinciyi de buldum. Aa üçüncüyü de buldum. O be kurtuldum oradan. Abi nasıl bulduk? Bulduk ama kurtulduk oradan. Ben çıkamayacağız sandım oradan ya. Vallahi çıkamayacağız sandım. Anam aşağı uçuyordum. Bulutları gördüğümden aşağı uçuyordum dostum. Birincisi burada. Şuradan mı girsek acaba? Ha, ikinciyi de bulduk. Ve üçüncü de içeridedir dostum. Ve istemiyorum kardeşim. Üçüncü de burada. Go! Birincisi. Birincisi. İkincisi. İkincisi. Ve üçüncüsü. Go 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 go. Hediye verecekmiş bana otuz saniye sonra. Ne yapıyorsun lan? Ha birincisi burada. Birincisini bulduk. İkincisini bulduk. Üçüncüsünü bulamadık. Kız aşağı uçtu, ben de uçtum. Abi kesin oraya bir yere koydu o ya. Allah'tan müzik değişiyor lan. Hep aynı müzik yok. Ha nerede bu sonuncusu bunun ya? Ha buldum. Sonuncuyu da buldum. Hadi o kız kaldı orada. Basketbol sahasına üç taneyi nasıl gizlersiniz? Bunların arkasında. İstemiyorum, satın almayacağım. Birisi şunun arkasında. Birisi şurada.
Birisi de bundan birinin arkasındadır. Ha, öbürü de şurada. Tamam. Birincisi şurada. Birincisi şurada. İşte tam burada. Ha dur, hediyem. Bir daha verebiliyor mu? Yok oldu lan. Hızlı koşma. Hızlı koşmam oldu. Ay, onu bulmuştuk. Ha, ikinci. Hızlı koşmayla. Ay, aşağı uçtum, bir yok olduysa. Yok oldu. Hızlı koşmam gitti. Abi. Aa, öbürü de burada. Tamam. Şu kütüklerin içine soktu. Bir burada. Bir. Hızlıca buluyoruz. Hızlıca güzelce bakıyoruz. Şurada. İki ve bir tanesi de kütüğün içinde bir yerde. İşte burada. Bak nereden benim kütüğe buldu, koydu. Ve televizyon mudur nedir? Burada hiç yok. Deliğe gir. Kitap, kitap mı lan bunlar? Birisi burada. İkincisi burada. Üçüncüsünü yukarıya koydu bence. Evet, üçüncüsü yukarıda. Go! Birincisi burada. İkincisi burada. İstemiyorum kardeşim. İstemiyorum. İstemiyorum. Nerede lan bu? Lavuk. İşte burada. Ve üçüncüyü de bulduk. Ya tarla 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 tarlanın içine bakalım. Tarlanın yanına bakalım. İçinde yok, yanında yok. Neresinde acaba? Ha, birini buldum. Dostum aşağı düşecekmiş gibi oluyorum ya. Ha, nereye koymuş olabilir ya? Tarlada yok, orada yok, burada yok. Vallahi yok tarlada. Sağda solda da yok. Haberini buldum. Ay ne oluyor ya, zıplayamıyorsun. İki. Bir tane kaldı kardeşim. Abi nasıl yaptım bu çiti buraya? Zıplanmıyor. Tarlaların hiçbirinde yok. İstemiyorum.
Bu kadar küçük bir yerde üçüncüyü nereye sokar bir insan ya? Nereye soktun dayı onu? Aa, buldum lan. İstemiyorum. İstemiyorum. Nerede lan bu? Leok birinciyi buraya koymuş. Leok ikinciyi buraya koymuş. Leok üçüncüyü şuraya koymuş falan diyormuşum. Bulamadan yana attım. <laughs> Bulamadım çünkü. Çünkü bulamadım. Çünkü bulamıyorum. Çünkü bulamıyorum çünkü. Çünkü yok değil mi? İşte tam burada. Buradaki nerede lan? Aa bak ara, şeyin üstüne koyayım. Bir. Artık ortadan. Aman tanrım, böyle mi bakacağız buna? Nereye koymuş lan? Abi artık böyle bakıyorum. Bunu aldık mı lan bunu? Bunu zaten aldım diyor. Sadece bir tane bulabildik ya. Şu kapılar mı açılıyor? Şeyler mi açılıyor? Nereye soktu bunları bu ya? Haberini altına koymuşsun. Tamam. İkinciyi de bulduk. Lan son parayı. İstemiyorum. Ha buldum lan, bir tanesi de buradaymış. Bir tanesini de ekranın arkasına koymuş. Harbiden zorladı ama bizi. Suya girelim. Birincisi suyun içinde. Gerçekten zorladı herif bizi ya. Al şunu ya. Abi suyun içinde alabiliyorum sadece ya. Ha, al şunu artık. Şurada dipte birisi de. İkinci de burada, üçüncü dışarıda. Ha, şunu da al. Çık şundan ya. Çık şundan, çık. Birisi de dışarıda. Şunu istemiyorum, yanından geçtim. İçinden bile geçmedim. O da şurada. Evet, üçüncüyü de bulduk. Üçüncüyü de buldum dostum. Tuvaletler. Tuvaletler öyle mi? Tuvalet. Tuvaletlerdekiler nerede acaba?
Birisini buraya saklamış. İkincisini buraya saklamış. Üçüncüsünü de şuraya saklamış. Roket mi? Ne roketi lan? Birincisi burada. Birincisini buldum. Ama diğerlerini de bulmam lazım. Tamam, ikincisini de buldum. İstemiyorum. Üçüncüsünü de buldum. Güle güle. İşte birincisi. İşte ikincisi. İşte üçüncüsü. Sınıfı da, sınıfı da geçtik. İşte birincisi. İşte ikincisi. Dostum bayağı zaman geçti, hala bulamadım. İşte buldum sonunda. Evet, oradan kurtuldum, akvaryuma girdim. Akvaryum daha kolay en azından. Yani öyle gözüküyor. Birisi balığın götünde. Birisi şurada. Oh be, böyle kolay olsun ya. Yani sonuncu da burada. Birisi burada. Evet, ikincisi burada. Aha, üçüncüyü de buldum. Dostum, üçüncüyü de buldum. Oh yeah. Bitirdik. Birincisi burada.
Bitirdik diye dümdüz gidiyordum az kalsın. Şunların etrafına bile bakacağım. Her yerine bakacağım. Dostum her yerine bakmak zorundayız. İstemiyorum, istemiyorum. Biri burada. Öbürü nerede be? Çabuk söyle, öbürü nerede? Altında mı lan? Altında vallahi. Ve üçüncüyü de buldum ve geçtim, bitirdim. Restart diyor. Restart'a da girelim. Evet arkadaşlar, bitirdik. Evet arkadaşlar, videomu da sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.